Buna bir itiraf videosu diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Çok uzun zamandır böyle konuşmalı bir makyaj videosu çekmediğimi fark ettim. Zaten genel olarak çok sık makyaj videosu çekmiyorum. O yüzden bugün beraber makyaj yapacağız. Kaliel markasının Glow Primer ile başlıyorum. Bu bana PR olarak yeni geldi. Rengi bu şekilde hafif pembe. Bakalım cildimde nasıl duracak. Aa, güzel bir parlaklık verdi sanki. Beğendim. Sanki çok hafif de cilt tonumu eşitledi gibi. Gayet güzel görünüyor. Beğendim. Ama tabii her şeyden önce bir kaşlarımı sabitleseydim güzel olacaktı. Maybelline'in bu sabitleyicisiyle kaşlarımı sabitliyorum. Ben genelde kaşlarımı sabitlemeyi unuttuğum için bakın fondöten ve BB krem üzerine kaş sabitlemekten nasıl beyaza döndü. İki seçeneğim var. Biri yine Kaliel markasının bu Glow Tint'i. Diğeri de Reshlab markasının bu BB kremi. Sanırım bunu kullanacağım ya. Bunu da denedim bu arada. Sanki bir tık benim yüzüme koyu geldi gibi hissettim. O yüzden Reshlab'i kullanacağım. Bir de bu cildi çok iyi nemlendiriyor. O yüzden çok seviyorum bunu. İçerisinde hyaluronik asit falan var. Of, çok sürdüm. Şöyle dağıtsam. Yine fazla oldu ki. Şöyle süngerin arkasına aldım fazlasını. Güzelce dağıtıyorum. 50 SPF koruma var. O kadar güzel ve o kadar parlak bir bitişi var ki günlük olarak çok rahat kullanabileceğiniz bir BB krem bence. Bir kontür yapalım. Like'ın şu kontür paletini kullanıyorum. Çok da kontür insanı değilimdir aslında ama böyle bir paletim olduğu için şu anda kullanıyorum. Şu daha mı soğuk sanki? Şu bir tık daha soğuk gibi geldi. Şunu alacağım. Artık daha fazla konuşmalı video çekmeye karar verdim. Niye biliyor musunuz? Geçenlerde yengem bana dedi ki, canım yengem beni resmen aydınlattı. Videolarında çok kasılıyorsun dedi. Sonra baktım bazı videolarıma. Aslında böyle çok rahat ses kaydediyorum, çok rahat konuşuyorum. Videolarımı izledim. Evet dedim. Yani bazı videolarımda gerçekten de o ben değilim. Yani o kadar böyle mesela böyle durmuyorum. Neden biliyor musunuz? Çoğu videom benim şu şekilde. Bu kulağım kepçe ya. Yani niye dur, ne yapayım şimdi mesela bu kulağım kepçe ise ne yapabilirim ki? Ya gideceğim ameliyat olacağım ya da bunu böyle kabulleneceğim. Çok da takmam bu arada. Günlük hayatımda saçımı çok toplu falan da kullanırım. Hani böyle sürekli orayı kapatmaya çalışmam. Ama o bende herhalde tik oldu. Sürekli videolarımda kendimi bu açıdan daha çok beğendiğim için bu açıdan çekiyorum. Bunu da teyzem söyledi. Dedi ki